Abi beynimi yaktın. Abim diyor ateist, sen diyorsun inşallah. Yeni izlemeye başladım. Benim için sorun değil, merak ettim şimdi. <coughs> Neyi? Ya Ramazan Ramazan yani şöyle, ben ateistim evet. Ama inşallah maşallah derim. Çünkü bu topraklarda büyüdüm. Yani Türkiye'deki yani ateist olmak şey demek gibi değil arkadaşlar. Hayır işte bir daha asla hurma yemeyeceğim. <laughs> İşte camiler kapansın falan. Yani bir insanın içinde yaşadığı toplumun kültürle var olduğunu unutmaması gerekiyor. Yani insan ergenlikteyken içinde bulunduğu kültürü çok reddetmeye varıyor ama ben İslam'la alakalı da çok okumuş bir kişiyim. Okudum, okudum, okudum. Dedim ki yani evet var tabii bazı sıkıntılar ama hani iyi uygulanırsa iyi, iyi bir din. Yani sonra da şey oldum yani sabah akşam şey düşmanlığı yapamazsın yani. Ha ha inanmayacaksınız hayır falan. O da bir gaz yani. O da bir şey tarzı bir ateistlik. Yani millet inanıyor abi, sen de inanmıyorsun işte, tamam. Anladık yani. O yüzden inşallahla maşallahla falan ben bunları dilimizden çıkaracağız falan. Böyle bir ateizm yok bence yani. Ben bu topraklarda büyüdüm. Bu kültürle büyüdüm. Yani bak arkada saz var. Türkü çalmaya çalıştığım zaman bizim türkülerimizin çoğu mesela, özellikle benim dinlediklerim, yani çoğu ezoterik. Şeyi de geç. Yani İslam'ın da ötesinde çoğu ezoterik bir de yani. Hani böyle gerçekten inançla falan çok alakalı. Yani kişinin kendi inancı başka bir şey, içinde bulunduğu kültür başka bir şey. Ben mesela çok iyi seviyorum iftar sofralarını falan. Mühendislikteyken çok giderdim yani. Hep beraber oturuyorsun, oturuyorsun böyle hep bir aynı anda bekliyorsun. Lan okundum falan. Onun bir heyecanı var, tatlı bir şey. Bunlar güzel bence yani. Hani ya inşallahla maşallahla olmuyor bence bu işler, söyleyeyim. Ha, ama aranızda böyle aktivist ateistler varsa hayır işte inşallahı da maşallahı da dilimizden çıkartacağız. İşte yeni kurduğumuz komünlerle gökyüzüne doğru santrifüj tekniğiyle yol alacağız falan diyen kardeşler varsa bir şey diyeyim mi? O da sizin bileceğiniz aşağı. Ona da karışmıyorum ki. Çünkü ne gerek var? Yani inanç başka bir şey, kültür başka bir şey bana sorarsanız. Ama kültür tabii ki inançtan beslenen bir şey. Yani onu unutmaman lazım. Bana sorarsanız bu arada zaten yani bunu da yani pek çok insan aslında fark ediyordur. Bizim ülkenin çoğu kültürel Müslüman ha.
Yani zaten hani kendi kültürünün dahilinde İslam olduğu için çoğu insan Müslüman takılıyor. Hani abi kitapla ne kadar alakan var? Abi hani okudun mu? Hakim misin konuna falan dediğinde yok be baba. Ezelden beri işte namaz kılıyorduk. Biz de kılıyoruz falan. Böyle çok hani kültürel olarak İslam yaşayan çok insan var ülkede. Bu da bence sıkıntılı bir şey değil. Sıkıntılı bir şey başkalarının var olmasından rahatsız olan tayfa. Yobazlar işte yani. Yobaz olmayacağım. Bence önemli olan o. Kaldı ki ben peygamber sünnetli doğdum. Aa. İnşallah kelimesi umuyorum kelimesinden konuşma dilini daha akıcı yapıyor bence. Ya bir de umuyorum böyle çok nonnik geliyor bana. Umuyorum. Umuyorum böyle şey gibi geliyor. Dilerim. Mesela ben işte ne bileyim onun yerine bana şey geliyor. İnşallah. İnşallah kardeşim. Hayırlısı be kardeşim. İnşallah. Daha hoşuma gidiyor benim. Yo, deist değilim, ateistim. Deistlik de bana ilginç gelen bir konu. Ama yani seçimlerde Hüdapar ittifakının olduğu bu günlerde sizle deizm ateizm tartışmayacağım. Yani. Bir gün hep beraber çok modern bir ülkede yaşamaya başlarsak o zaman hep beraber bir deizm ateizm tartışması isterseniz yaparız. Ama ben açıkçası ateist insanların deizme de biraz böyle he kanka deizm falan olduklarını düşünüyorum yani. Yani çünkü hani madem hani geldik bu noktaya kadar. Ben de deistim de CS bize sallıyor bazen. Bir gün bir yerde bulursam neden be abi, neden bizi sevmiyorsun be, neden diyeceğim. Ya inşallah tartışırım ben sizle bunu ya. Yani gerçekten bir gün Müslüman olmayanları domuz bağı yapıp ensesine ateş edenler seçimlerde iktidara oynamadıkları bir gün gelirse gerçekten o gün hep beraber inşallah oturalım, hep beraber konuşalım işte nedir ateizm, deizm, şu bu falan. Çok isterim böyle şeyleri konuşmak. Ay ne güzel olur. Aman ne güzel konular. Düşünsene ölüm tehliken yok böyle şeyleri falan konuşurken. Ne güzel olur. Öyle bir ülkede yaşadığımızı düşünsene. Peki agnostizm. Ya şimdi burada da şöyle ilginç bir şey var. <clears throat> Ya şöyle kültürel inançtan bahsettim ya demin. Kültürel inancın konusu şu. Kültürel inançta çoğunuz tahminimce anadan babadan bu yaşadığınız evden ötürü hayata Müslüman başladınız diye tahmin ediyorum bu chat'teki arkadaşların çoğu. Çünkü kültürel inanç, kültürel dini yapılar bunu gerektiriyor. Küçükken baban seni camiye götürüyor hani falan filan, anladın mı? Böyle ufak ufak yani hayatının bir parçası oluyor. Şimdi Yani ateizmde de şöyle bir şey var. Agnostiklik, deizm veyahut da doğrudan inançlı birisi olmak falan, bunlar bence kültürel olarak inançlı başlayan insanların alıştıkları kültürden kopma derecelerine göre seçtikleri şeyler. Ama ben bunu bir ateist olarak söylüyorum. Yani başka bir tarafta söylüyorum. Yani kimi insan mesela yaşı ilerliyor, okuyor bazı şeyleri veyahut bazı şeyler görüyor. Diyor ki bana ters geldi falan diyor. Öyle çok seyircimiz de var. Kur'an kursuna gittim işte ne bileyim işte adını söyle neydi o? İmam Hatip'e yazıldım, ondan sonra dinden çıktım falan diyen seyircim de var benim, arada görüyorum. Şimdi insanlar başladıkları yerden bırakmaya çalışıyorlar. Benim şöyle bir şans mı diyeyim, kısmet mi diyeyim, anladınız mı? Şöyle tuhaf bir şey yaşadım hayatımda. Hiç kültürel olarak da bir dine dahil birisi olmadım yani. Ne bileyim. Yani artık ailenin laik yapısından ötürü mü ne bilmiyorum. Ama hani hiç zaten bende şey olmadı. Kendim hani aldım meraktan okudum yani böyle falan. Hani şey oldum yani. Ulan bu kadar insan inanıyor neymiş falan diye meraktan aldım okudum. Aa demir bulduk lan base'in altını kazarken. Ulan şanslıymışız. Vallahi Allah tepemizden bakıyor. Çok seviyorum ha böyle konuşmayı. Bunda ben şey yapamam. Bunu bırakamam yani. Şurada kazı yapıyorum, aniden hematit çıkıyor karşıma. Ben şimdi burada kuantum muantum saçmalayamam. Allah tepemizden bakıyor. Tamam. <laughs> Yani bunları bırakamam ya ben. Bunlara çok alışmışım. Hoşuma gidiyor bir de. Onu diyecektim. Yani agnostiklik veyahut da deizm falan. Onlar aslında ateist bir kişinin böyle yani bilmiyorum ne anlatıyorsunuz şu anda falan dediği bir yapı. Hani mesela inananı anlıyorum. Çünkü inanan diyor ki ben inanıyorum. Okey. Bunu anlıyorum mesela. Buna okeyim. Çünkü şöyle diyor. Ben inanıyorum diyor. Ben diyorum ki okey. Bu kişi inanmaktadır. Ama agnostikle deist ne anlatıyor? Ben biraz şey oluyorum. Ya kanka peki sen bilirsin. Hacı sen bilirsin falan diyorum. Orada biraz şeyim yani. Hani peki abi eyvallah. Bir ihtiyacın olursa bak ateist kardeşim burada beni ararsın falan gibi oluyorum. Yani. Peki apateizm. Apateizm ne ya? Ya abi var ya siz bu inanç meselesini gender meselesine çevirdiniz ha. Dini yani cinsel yönelimi atak helikopteri olanlardan sonra yakında dini inancı atak helikopteri olanlar da çıkacak galiba. Neyse. Canınız sağ olsun kardeş. Ona da dinleriz. Ona da saygı gösteririz. Ne diyeyim?
Toplumumuzda ne ateistler tekbirlerle toprağa verildi. Bu memlekette insanlar diyemiyor ailelerine ben ölünce beni yakın falan diye. Ya evet abi şimdi şöyle yani cinsel yönelim de öyle değil mi? Benim de mesela bir sürü eşcinsel arkadaşım var. Ailelerin haberi yok. Söylemiyor. Yani söylese şimdi drama çıkacak. Veyahut da çocuk diyelim ki agnostik, deist, ateist. Gidecek ailesine diyecek ben diyecek şey oldum. Ateist oldum falan diyecek. Annesi böyle şey olacak. Hayır evladım cehennemlik olacak falan. Yani bu dramayı anaya babaya yaşatmaya gerek var mı? Bilmiyorum. Aslında cidden bu sorunun cevabını bilmiyorum. Ben yaşamadım çünkü bunu. Hani hiçbirinizi de yargılayamam. Yani anaya babayı üzmek istemiyor olabilir. Boş ver abi bu saatten sonra ne uğraşacağım diyor olabilir. Kişinin yani pek çok farklı sebebi olabilir. O yüzden ben yargılamıyorum da ya insanları. Bu SJW'yiz ya biz biliyorsunuz. Anamıza küfür ediyorlar SJW'yiz diye. Bu tarz yani hani onu yargılamayınca onu da yargılamıyorum. Okey. O da sizin şeyiniz yani. Ya millet sigara içtiğini saklıyor ya babasından. Sigara sigara. Yani sigara içtiğini saklayan adam daha bir de şey mi konuşacak? Yok benim dini inancım şöyle, benim cinsel yönelimim böyle. Yani bizim toplumda zor böyle şeyler. Hayırlısı be gülüm oluyorum yani ben böyle şeyleri duyduğum zaman. Sigara içtiğini babadan saklamak. Sigara içtiğini babadan saklamayı ben çok ileri bir yaşımda Leyla ile Mecnun'da gördüm desem inanmayacaksınız muhtemelen bende. Bana ama öyle yani. Ha bunun da şöyle bir sebebi var. Ben sigara da kullanmıyorum ya. Abi Fil Dişi Kulesi'nde mi büyüdün? Keşke kanka ya. Çok isterdim Fil Dişi Kulesi'nde büyümek. Ama yani onun yerine anam babam memurdu. Benim normal evde büyüdüm. Fil Dişi Kulemi kendim inşa etmeye çalışıyorum işte. Elimde viskimle Fil Dişi Kulem'de oturayım <laughs> falan diye dünyayı izleyeyim istiyorum. Viskileri en azından aldım. Şimdilik fil dişi eksik. Fil dişine bir bakacağım. 35 yaşında arkadaşım hala ailesinden sigara içtiğini saklıyor. Kokusunu alınca da umut içti üstüme sinmiş diyor. <laughs> Sanki üstüne yatıp içiyor. <laughs> Ya bak evet yani anladın mı? Yani şimdi böyle yani mesela ben eskiden şey oluyordum. Abi delikanlı olun ya biraz. Aileden niye saklıyorsunuz abi? Çıkın çat çat konuşun falan gibi oluyordum. Ama sonradan öğrendim ki hayatta herkesin ailesi aynı değil. Ya narsist anne baba diye bir şey var. Toksik anne baba diye bir şey var. Herkesin anne babası kusura bakılması kaliteli de değil. Yani bir böyle bir temel bir sıkıntı da var. Kimisinin ana babası da biraz tırlatmış. Problemli. Kimisinin ana babası üzülüyor. Kimisi problemli. Kimisinin hastalığı var. Atıyorum kalbi var adamın. 60 yaşında adam gideceksin. Baba ben ateist oldum. Bu arada eşcinselim. Adam böyle bir anda <laughs> falan diye gidecek. Hadi ondan sonra. Sonra sen dini bütün olursun yani. Hani anladın mı?
Pastafaryanizm hakkında ne düşünüyorsun abi? Şöyle, pastafaryanizm benim en yakın olduğum inanç modeli aslında. Yani bir gün hani baktım gideceğim, ulan dedim, lan giderek bir inanç patlatsam mı falan dersen muhtemelen pastafaryan olurum. Pastafaryanlık benim şeyim. Yani gerçekten kalbimde en yakın olduğum inanç pastafaryanlık. Babam beni dövüyor abi sigara içiyorum diye. Allah'tan başka şehirde okuyorum. Ya benim şu hayatta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la en yakın çizgide olduğum konu sigara konusu arkadaşlar. İçmeyin. Ne oldu aşkım, gülme.
Kesinlikle öyle.
Öyle.
Onaylıyorum öyle.
İçmeyin. Çocuklar.
Neredeyse böyle şemsiyeyle milleti dürtüp dürtüp içmeyin diyeceğiz.
Böyle bir yerde şey yapıyor ya, balkondakine hani böyle at sigarayı falan yapıyor ya.
Aa, aa, tam senlik hareket.
Tam öyle hissediyorum. Yani içmeyin çocuğum. Niye içiyorsunuz? İçmeyin yani. Sağlıklı bir şey değil. Ciğerinize yazık. Biz Hataylı tütün işçisi, çiftçisiyiz. Yıllardır tütün yetiştirdik. Bir kere bile sigara kullanmadım ama iyi anlarım tütünden. Tabii doğru. O da bir realite. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benim dediğim gibi yani benim ateistliğim kendi kafamda çok düşmanca bir ateistlik değil. Özellikle kültürel tarafını reddetmeyi pek sevmiyorum. Gel gelelim. Dini baskıya karşıyım ya. Dini baskı çok ayıp bir şey bence. Çok ayıp bir şey, yapılmaması gereken bir şey. Benim bildiğim kadarıyla İslam'da da yapmayın denilen bir şey ama yani hele de Türk aileleri kusura bakmasınlar. Yani böyle bu kadar gencecik insanların üzerinde bu baskı hiç sağlıklı bir şey değil. Çok yanlış yapıyorlar. Yani benim kendi evladım olsa ateist olacaksın diye zorlamam mesela, anladın mı? Şey diye uğraşırım bir tek. Aman tarikatların falan eline düşmesin diye uğraşırım. Yoksa çocuk ne yap, inanıyorsa da inansın sanki. Yani bir insan iyi ya da kötü birisi yapan şey inanç değil aslında. Yani ne Müslümanlar var pamuk gibi insan, ne Müslümanlar var milletin anasını ağlatıp sonra da <laughs> falan diye gülüyor. Bir dakika. Sırf kültür yaşamak için oruç tutuyor musun ya da tuttuğun oldu mu? Birkaç kere tuttum. Şey oldum böyle, neymiş lan bu falan dedim. Ve çok zor bir şey ha. Yani oruç tutan herkese de çok saygım var. Mesela benim bir arkadaşım daha var. O da inançsız ama o şey gibi inançsız değil, böyle ateist gibi değil de daha yumuşak deist. O mesela tutuyor. Ama asla Müslüman değil ve sürekli de böyle hayır abi Müslümanlıkta şöyle problemler var falan diyen birisi. Ama oruç tutuyor adam. Seviyorum diyor. Ben anlayabiliyorum ya bunu.
Ne diyeceksin adama? Hayır. İşte öl falan mı diyeceksin? Ha, tutsun yani, ne güzel. Tarikatlar o kadar tehlikeli ki Budizm gibi minnoş bir dini bile Shaolin gibi savaşçılara dönüştürüyor. Hey yani, anladın mı? Bence asıl sıkıntı onlar. Şeyciler, din gatekeeper'ları. Tam terim bu ya. Din gatekeeper. Hayır. Gerçek inanan siz değilsiniz. Biziz falan diyor. Sonra kendini patlatıyor herif. E şimdi yani sen iyi mi temsil ettin abi dinini, inancını? Adam diyor biz Müslümanız diyor. Hop ikiz kulelere roketle giriyor. Uçakla giriyor. E şimdi sen iyi mi temsil ettin abi dinini? Yani salak ateistin bir tanesi çıkıp camiye girip milleti vursa ne kadar aptalca olacaksa öbür işte o kadar aptalca. Ya asıl mesele zaten o arkadaşlar. Aslında mesele o yani. Abi başlarda takılmak için konuştuğum kıza çok fazla yalan söyledim. Şimdi doğruyu söylersem benden ayrılır, söylemezsem ne yapacağım bilmiyorum. Berat doğruyu söyle. Yarın bir gün kıçın başın şişer kanka. Yani manyak değilsem birilerine yalan söylediğinde hani daha sonrasında psikolojik olarak böyle ulan yalan söyledim ben iyi birisi değilim falan diye sıkıntı çeken birisiysen evlat daima doğruyu söyle. Sonra sen üzülürsün. Üzülürsün yani, yıpranırsın. Doğruyu söyle, ne olacaksa olsun. Ben kendi ilişkilerimde hep öyle yaptım. Hep de faydasını gördüm. Zannedersem çok fazla dürüst erkeğe denk gelmiyor kadınlar. O yüzden bir bok yesen bile dürüst olduğun zaman yine böyle bir şey oluyorsun. Eyvallah. Belki şerefsiz ama dürüst falan gibi böyle tuhaf bir algoritmaya sokuyorsun kendini. Yalancı erkek olma ya. Yalancı erkek kötü bir klişe yani. Ben o konuda çok rahatımdır bak. Sürekli dürüst bir insanım. Dürüst bir insan olduğum için ekstra zihinsel yük harcamıyorum hiç. Şeyleri, birilerine söylediğim yalanları aklımda tutayım veyahut da bugün söylediğimi 3 gün sonra reddedecek bir şey bulayım. Ha, o gün öyle dedim ama <laughs> falan gibi çok olmuyorum. Çünkü genelde ne düşünüyorsam, ne biliyorsam onu söylüyorum. İnsana bir rahatlık geliyor. Abi az önce kızla erkek kadın haklarını konuşuyorduk. Ben kadın haklısını savunurken o da erkekleri savundu. Ne güzel. Hadi sevişin şimdi. CS1 tek yenge kekin tadı nasıl diye sorunca yalan söylüyor. <laughs> Evet. Ben buraya niye gelmiştim lan? Hakikaten bu arada aranızda ailesiyle dinini inancını konuşabilen var mı?
Yani kaçınız ya bir de son senelerde yani o kadar insanların üstüne gittiler ki benim gençliğime kıyasla çok daha fazla şey var. Na-Müslüman genç var. Na-Müslüman derken de yani bence ateist sayısı çok az hala ve daima çok az kalacak. Çünkü diyorum ya bu kültürel bir şey. Yani adam ya ben galiba inanmıyorum falan dediği noktada otomatikman böyle ve ateistim falan gibi olmuyor da biraz şey gibi oluyor. Yani bilmiyorum, merkezi dinlerde bazı sıkıntılar, semptomlar falan var gibi oluyor. Böyle ufak ufak tatlı bir deistlik, hafif bir agnostiklik, minnoş bir işte bir şey daha anlattınız demin ne falan. Şey çok zor. Yani insanların kültürel olarak inançlı büyüdükten sonra bence ateist olmaları zor yani. O yüzden bir ateist olanlar da böyle saldırgan ateist oluyor. İnanmıyorum işte, inanmıyorum, yeter falan gibi yapıyorlar kendilerini biraz. O da bir gaz. 22'yim konuşamıyorum. Bizimkilere ateistim dedim geçen. Okey dediler, bir şey demediler. <laughs> O biraz şey gibi olmuş. Aynen. Harçlığa ihtiyacın olursa görürüm ben seni. <laughs> Oğlum kusura bakma, bizde ateist harçlık yok. Babanla namaza gidersen belki sana harçlık verebiliriz. Ufak bir çıtlattım, içimden geçtiler üf. Ben konuştum. Konuştuktan sonra ailemle hiçbir iletişimim olmadı. 10 yıl oldu galiba. <gasps> Aa, geçmiş olsun yani. Üzülüyor musun diyeceğim ama yani kimi insan üzülüyor, kimi insan da aman iyi oldu diyor böyle durumlarda. O yüzden bir şey de diyemiyorum yani. Ya çünkü ailede gördüğünüz baskıyla alakalı. Yani aileniz size baskı yaptıysa o baskı bittikten sonra nasıl biterse bitsin benden uzak olsun noktasına da geliyor kimi insan ya. Getiriyorlar insanlar o noktaya. Ben 40 yaşındayım, bıraktım artık. Benim anam sağ olsun DS yapar ağlar. DS? Açıkladım, hayır inanıyorsun dediler. <laughs> İşte mesela. Çok üstü kapalı şekilde konuşabiliyoruz biz. Soğuk savaş gibi herkes ne olduğunu biliyor ama görmezden bilmezden geliyor. Yani. Ben aşırı dindar aileme eşcinsellerin ve transların da toplumun parçası olduğunu ikna ettim ama başta bayağı gerildiler. Yine de dini bir konuda tam karşı çıkamıyorum. Zaten ne alaka değil mi? Hani eşcinselin, transın var olmadığına inat etmek o da işte kültürel bir şey.
Ve bence o da dini bir şey değil. Şeyi biliyor musunuz bilmiyorum. Ben de Arya'dan öğrenmiştim. İran'da bir kişi transsa onun trans olma sürecini devlet destekliyor ve yönetiyor. Çünkü İslamiyet'te bu şekilde yorumlanabilen bir ayet varmış. Tam hangisi olduğunu bilmiyorum şu anda. Belki bilenleriniz vardır. Yani İran demiş ki okey biz Müslümanız ve Müslümanlıkta trans kişiler var. Biz de bunu aha kitapta görüyoruz. Aha burada. Devlet olarak bizim bu kişilere sahip çıkıp desteklememiz lazım diyorlar. Ama İran'da da mesela işte non-binary yok. Artık o kadar da fazla zorlama. Ama İran mesela demiş ki okey ya, translık var Müslümanlıkta ve biz karşılıyoruz demiş. Bak. Bunun detayını bilen var mı mesela? Ben bunu ilk duyunca şey olmuştum. Mu? Çünkü aslında transfobi gerçekten kültürel mesela. Dini değil demek ki yani. Ülkelerinde öyle oluyor. Travesti olma tam ol diyorlar. Evet ama yani anladın mı? Yani mesela transfobi aslında dine bağlı bir şey değil. Bizden çok daha ne diyeyim din konusunda baskıcı ülkeler bile okey falan olmuş bu konuya. Tuhaf geliyor bana. Sevgili YouTube bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.